Kaliteli sağlık hizmetine, güvenli sağlık hizmetine, sağlıkta akreditasyona ilgi duyanlar merhaba. YouTube platformunda videolar, podcastler yayınlıyorum. Sağlık hizmetlerinde kalite, sağlık hizmetlerinde akreditasyon, hasta güvenliği, sağlık çalışanı güvenliği gibi konularda içerikler üretiyorum. Hedefim düzenli, ilgi çekici, kaliteli içerikler hazırlanmak. Karşılıklı etkileşimle, bilgi paylaşımıyla zenginleştirmek. Bu nedenle abone olmanızı, ilgili kişilerle paylaşmanızı bekliyorum. Video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler. Bu bölümde iki sorunun yanıtını arıyoruz. Neden sağlıkta akreditasyon, neden TÜSKA? Birlikte bakalım. Önce TÜSKA'yı tanıyalım. TÜSKA, Türkiye Sağlık Hizmetleri Kalite ve Akreditasyon Enstitüsü. Sağlık hizmetleri için akreditasyon kuruluşu. Sağlık kuruluşlarını akredite ediyor. TÜSKA Başkanı Profesör Doktor Figen Çizmeci Şenel. Profesör Doktor Figen Çizmeci Şenel liderliğindeki TÜSKA, sağlık hizmetlerinde akreditasyon programları, akreditasyon standartları geliştiriyor. Bilimsel çalışmalar ile araştırma projeleri yapıyor. Akreditasyon standartları kalite yolculuğunda mükemmelliğe ulaşmak için önemli bir araç. Standartlar, hastalar ve sağlık çalışanları için güvenli sağlık hizmetinin nasıl olması gerektiğini tanımlıyor. Standartlar en iyi uygulamayı, en ideali tanımlıyor. Standartları uygulayan sağlık kuruluşları güvenli ve kaliteli sağlık hizmeti sunuyor. TÜSKA sağlıkta akreditasyon standartları uluslararası alanda geçerli. ISQua tarafından onaylı olması uluslararası alanda geçerli olduğunun kanıtı. TÜSKA dünya genelinde uluslararası akreditasyon markası olma yolunda ilerliyor. Size TÜSKA'yı son aylarda gerçekleşen bir çalıştay dizisi örneğiyle anlatmak istiyorum. İzlediğiniz görüntüler bu çalıştaylardan. Bu çalıştaylarda TÜSKA sağlıkta akreditasyon standartlarını güncelliyor ve geliştiriyor. Standart setleri birleştirilerek tek sete dönüştürülüyor. Standartlar tüm ilgili tarafların katılımıyla geliştiriliyor. Sağlık hizmetlerinin farklı alanlarından uzmanlar katılıyor. Akademisyenler, sağlık yöneticileri, denetçiler ve uygulayıcılar. Yıllardır sağlıkta akreditasyon denetçiliği yapan çok deneyimli değerlendiriciler var bu çalıştaylarda. TÜSKA ya da JCI gibi uluslararası akreditasyon belgesi almış hastanelerin kalite direktörleri var bu çalıştaylarda.
Bir yanda denetçiler, diğer yanda standartları kullanan kişiler. Farklı bakış açıları ile çalıştaylarda yerini alıyor. Üniversite, kamu hastaneleri ve özel hastane temsilcileri de katılıyor. Sağlık hizmetleri yöneticileri ve liderleri de yer alıyor. Örneğin şehir hastanesi başhekimleri, başhekim yardımcıları, sağlık bakım hizmeti müdürleri ve başhemşireler. Üniversitelerden öğretim üyeleri ve akademisyenler katılıyor. Tabii ki TÜSKA ekibinin üyeleri de katılıyor. Sağlıkta kaliteye, akreditasyona gönül vermiş uzmanlar bir araya geliyor. Tüm bu uzmanların katılımıyla günler süren çalışmalar yapılıyor. Uzun yıllara dayanan tecrübe ve bilgi birikimlerini uzmanlar bu standartlara aktarıyorlar. Standartları hazırlama sürecinin geniş katılımlı olması, sağlam ve güvenilir olmasını sağlıyor. Standart hazırlama çalışmalarının kalitesi ve etkinliği bu katılımın düzeyine ve niteliğine bağlı. Sağlık hizmetinin farklı alanlarında çalışan uzmanlar yer alıyor. Farklı sağlık mesleklerinin bakış açılarını standartlara yansıtıyor. Uzman hekimler, diş hekimleri, eczacılar, hemşireler, biyomedikal mühendisleri gibi.
Sadece lider. O zaman radyoaktif batı ve radyosiyum onlar işini veriyor. Hepsi işini yapıyor. Yani şu ayı veriyorlar. Tamam şey. Onlar da malzeme
Şöyle düşün, radyasyon altında ne var? Var. Ondan sonra linak var. Sadece şey veriyor. Yani.
Farklı sağlık hizmeti alanlarında çalışanlar katılıyor. Onlar da hizmet türlerine özgü ayrıntıları standartlara yansıtıyor. Hastane, ağız diş sağlığı hizmetleri, diyaliz hizmetleri, laboratuvar hizmetleri, ayaktan sağlık hizmetleri gibi.
Biz henüz daha bir şey almadık. Onlar çalıştılar. Sonrasında bize tekrar şey yapacaklar. Şu anda standartlar geliştirildi ama çok da
TÜSKA tarafından davet edilen uzmanlar gönüllü olarak bu çalışmalara katılıyor. Ben de bu süreçte görev alıyorum. Çalışmalarda katkım olduğu için mutluyum, gururluyum. Amaç kaliteyi teşvik eden standartlar hazırlamak. Amaç hasta ve çalışan güvenliğini sağlayan standartlar geliştirmek.
Çalıştay aralarında ise online toplantılar yapılıyor. Konuyla ilgili araştırmalar yapılıyor. Literatür taramaları yapılıyor. Diğer uluslararası standartlar inceleniyor. Uygulayıcıların ve denetçilerin görüşleri alınıyor. Tartışılıyor, fikir birliğine varılıyor. Sağlıkta akreditasyon standartları ortaya çıkıyor. Yoğun emek, büyük çaba, tam bir beyin fırtınası. Neden bu emek? Sağlıkta akreditasyon standartlarının faydalı olması için. İhtiyaçlar, beklentiler, taleplere uygun olması için. Standartların rehber olması, yol göstermesi için.
Siz orayı silmişsiniz bence hocam.
Deminden beri
Geri alın.
ben silmişim. Öyle mi?
Yapmış olabilirsiniz.
Yok işte bana. Güzel olmuş. <laughs> Tamam. Tamam neyse öyle olsun. Tamam. Çok güzel olmuş. Çalışan eğitimleri.
Neden bu çaba? Uluslararası düzeyde olması için. Dünya Sağlık Örgütü hedefleri inceleniyor. Sağlık hizmetlerinde akreditasyon faaliyeti gerçekleştiren kuruluşları denetleyen, akredite eden çatı kuruluş ISQuA'nın ilkelerine uygunluk gözden geçiriliyor. Uluslararası alanda geçerli olması için, ISQua tarafından akredite edilmesi için bu ilkeleri tam olarak karşılayacak bir tasarımda olması gerekiyor. Neden bu yorucu çalışma? Güncel olması için, doğru bilgileri yansıtması için.
Hasta hasta yakını organ ve doku nakli merkezlerine başvurması hususunda öneriler bulunuldu. En az yılda bir kez hasta hasta yakınları virüs tedavisi çekmeli hasta 25 süreci hasta
Neden bu emek? Anlaşılabilir, uygulanabilir, ölçülebilir olması için. Standartlar yoğun tartışmalar ve beyin fırtınaları sonucu ortaya çıkıyor. Yayınlanmadan önce sağlık kuruluşlarında pilot uygulama yapılıyor. Test çalışmaları yapılıyor.
Hasta hasta yakını organ ve doku nakli merkezlerine başvurması.
Şimdi Gold'de
TÜSKA'dan akredite olmak isteyen kuruluşlar sağlıkta akreditasyon standartlarını uygulamaya başlar. Akreditasyon belgesi için TÜSKA'ya başvurur. Sağlık kuruluşlarında kapsamlı, günler süren bir denetim yapılır. Standartlara göre çok yönlü inceleme yapılır. Tüm standartları eksiksiz olarak yerine getirmişse akreditasyon belgesi verilir. Akreditasyon belgesi, sağlıkta akreditasyon standartlarına uygun hizmet verildiğini gösterir. Sağlıkta akreditasyon standartlarının başarılı şekilde uygulandığını gösterir.
Numune checklist koyuyorlar. Az önce onu dedim ya. Numune uygun şartlarda saklanmış mı? Uygun şartlarda transfer edilmiş mi? Alan belli mi? Veren belli mi? Bir checklist oluşturuyorlar. Onu gösteriyorlar. Yani kontrol listesi değil bunun dış kaynaklı görevlinin aradığı.
Her şey sizin daha güvenli ve kaliteli sağlık hizmeti almanız için. Bir sağlık kuruluşunda TÜSKA akreditasyon belgesini gördünüz. Tüm bu standartların hazırlık sürecini düşünün. Akredite sağlık kuruluşlarının bu standartları karşıladığını düşünün. Uluslararası kabul görmüş standartlara uygun hizmet verdiğini düşünün. Zorlu denetim süreçlerinden geçerek bu belgeyi almaya hak kazandığını düşünün. TÜSKA akreditasyon standartlarının gücü nereden geliyor? Çünkü standartlar ilgili tüm tarafların katılımı ve uygunluğuyla hazırlanıyor. Çünkü günler süren emek, tartışma ve çaba sonucu ortaya çıkıyor. Çünkü bu standartlar düzenli olarak geliştirildiği için güncel. Çünkü bu standartlar uluslararası alanda geçerli. Çünkü bu standartlar sağlık hizmetinin kalitesini yükseltiyor, güvenliğini artırıyor. Sağlıkta akreditasyon standartları ve uygulama kılavuzları böyle yoğun emekle hazırlanıyor. Ama TÜSKA akreditasyon standartlarına isteyen herkes ücretsiz ulaşabiliyor. Diğer uluslararası standartlar ve uygulama kılavuzlarına ücret ödeyip ulaşabiliyorsunuz. Ama TÜSKA akreditasyon standartları ücretsiz. İsteyen kurumlar para ödemeden ulaşabiliyor.
Şey değerlendirme gerekli. Standart anlaşılıyor.
Tamam. O zaman bu iki cümleyi birleştirdik. Devam edelim.
Devam edelim.
TÜSKA'nın akreditasyon çalışmaları uluslararası alana yayılmaya başladı. TÜSKA'nın uluslararası tanınırlığı, prestiji her geçen gün artıyor. Uluslararası paydaşlarla işbirliği yapılıyor. Her yıl uluslararası ISQua konferanslarında Türkiye'yi temsil ediyor. 2024 yılında Türkiye'de düzenlenecek Uluslararası ISQua Konferansı'na ev sahipliği yapacak. Bu konuda ayrıntılı bilgi almak isterseniz Bu Davet Bizim adlı bölümü izlemenizi tavsiye ederim. ISQua İstanbul Konferansı'nı duyurmak için yaptığımız videolar ilgi gördü. Dünyanın dört bir yanından güzel ve ilgi çekici geri bildirimler aldım. Örneğin Birleşik Arap Emirlikleri, Hindistan, Mısır ve Avustralya'dan başvuru konusunda bilgi istediler. ISQua Konferansı web sitesi bağlantısını gönderdim. Sizler için de bu bağlantıyı videonun altına bırakıyorum. Sağlıkta kalite, güvenli sağlık hizmeti ve akreditasyonla ilgili YouTube videoları, podcastler hazırlıyorum. Konuyla ilgili kişilerle paylaşın. Abone olun, yeni yayınlanacak bölümlerden haberiniz olsun. Yorum ve önerileriniz olursa iletirseniz memnun olurum. Sağlık çalışanı olarak sağlıklı, güvenli, kaliteli ortamlarda çalışmanızı dilerim. Hasta olarak güvenli, kaliteli sağlık hizmeti almanızı dilerim. Yeni bölümlerde buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın.